Her zaman olduğu gibi öncelikle tüm Türkçe Spiker nokta com üyelerine, değerli ziyaretçilerimize ve takipçilerimize, exTReme kullanıcılarına merhabalar. Ee, bu videomuzda sizlere, e, bazı üyelerimizden, e, aldığımız exTReme on üçün arayüzünün çalışmamasıyla ilgili bir sorunu aydınlatmak için, e, bilgiler vermeye çalışacağım. E, bu sorun büyük ihtimalle sadece X P işletim sisteminde, e, gerçekleşmekte. Tabii ki bu, e, büyük bir ihtimalle, e, bizden kaynaklı bir problem olabilir. M, Programımızın yapımcısıyla zaten bu durumu görüştük ve, e, gerekli düzeltme çalışmalarına en kısa zamanda başlanacak. Ama bu videoyu hazırlama sebebim, eğer exTReme on üçü kurduğunuzda, e, arayüzü tıkladığınızda eğer, e, arayüz açılmıyorsa ya da arayüzde bir problem oluyorsa bu arayüzün özelliklerini manuel olarak kendimiz elle nasıl kontrol edebiliriz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Burada amacım, e, sizlere, e, bir şekilde exTReme on üçlü pes iki bin on üçü oynatabilmek. O yüzden çok fazla detaylara girmeyeceğim. Şimdi öncelikle arayüzümüzün üzerinde iki tane kamera açısı seçeneğimiz var. Ee, onun haricinde online ya da offline mod seçeneğimiz var. Mod seçici, ince ayarlar ve ayarlar seçeneğimiz var. İlk olarak, e, manuel olarak tüm seçimleri yaptıktan sonra en son kamera açımızı zaten seçeceğiz. Ee, eğer online, e, mod için konuşmak gerekirse, oyununuz orijinal değilse zaten bu adımı direkt geçiyorsunuz. Ee, şimdi ayarlardan başlayayım öncelikle. Ayarlar bizim bildiğimiz pes iki bin on üçün içerisindeki settings dediğimiz, e, oyunla ilgili ayarları yapabileceğiniz alan. Buraya zaten oyunun kurulu olduğu yerde, e, oyunun kurulu olduğu yerde pes iki bin on üç klasörü içerisinde, e, bulabilirsiniz. Burada settings yazan dosyadır. Buraya girdiğinizde aynı kontrolleri buradan, e, gerçekleştirebilirsiniz. Onun haricinde ince ayarları şimdilik, e, es geçiyorum. Mod seçici. Mod seçici arayüz için önemli. E, mod seçici de yine aynı şekilde oyunun kurulu olduğu yerde büyük ihtimalle C'nin içinde Program Files, eğer Windows yedi ise altmış dört bit ise x seksen altı, Konami Pro, e, Pro Evolution Soccer iki bin on üç içerisinde, e, mod seçici exe yazan bir uygulama dosyası göreceksiniz. Bunu çift tıkladığınız zaman burada ilgili modlara ulaşabileceksiniz ve istediğiniz gibi aktifleştirip deaktif-, deaktifleştirebileceksiniz. Şimdi bu, e, mod seçici de bu şekilde anlattıktan sonra, e, biraz önce bahsettiğim gibi online mod ya da offline mod seçeneği. Dediğim gibi eğer oyununuz orijinal değilse zaten bu adımı geçin. E, bu adımda yapacağınız bir şey yok. Ama eğer, eğer oyununuz orijinalse ve online de oynamak istiyorsanız, e, yapacağınız işlem şu. E, online oynamak istediğiniz zaman T S C Server içerisine girip exTReme on üç klasöründe, I M G klasöründe, D T sıfır F I M G içerisindeki Unnamed bin dokuz yüz yetmiş yedi e, dosyasını e, adını değiştirin. Yani yetmiş yedinin yedinin sonuna bir alt tire koymanız yine yeterli olacaktır. Bunu yaptıktan sonra oyuna girdiğinizde online oynayabilirsiniz. Tekrar offline olarak oynamak istediğinizde ise e, bunu yine bin dokuz yüz yetmiş yedi olarak eski haline getirebilirsiniz. E, ve son olarak exTReme on üçün kamera açısıyla mı yoksa orijinal kamera açısıyla mı oynamak istediğinizi seçmek istiyorsunuz. E, bu da yine, e, çok kolay bir şekilde, e, yine oyunun kurulu olduğu yerde pes iki bin on üç klasörü içerisinde eğer ekstrem kamera açılarıyla, e, normal ekstrem oynamak istiyorsanız bütün bu işlemleri yaptıktan sonra exTReme on üç exe dosyasını, uygulamasını çift tıklayıp oyuna girebilirsiniz. Eğer, e, exTReme on üçü orijinal kamera açılarıyla, yani her zaman pes iki bin on üçün, e, alıştığınız kamera açısıyla oynamak istiyorsanız burada exTReme on üç alt tire orjcam yazan, yani orijinal kamera exe'sini çift tıklayıp oyuna girebilirsiniz. Online oynamak içinse, e, biraz önce bahsettiğim işlemi yaptıktan sonra yine online'ı ekstrem kamera açısıyla oynamak istiyorsanız online exTReme on üç, eğer orijinalle oynamak istiyorsanız online oyunu online exTReme on üç orjcam exe'yi çift tıklayıp, e, girebilirsiniz. E, bu şekilde manuel olarak arayüz içerisindeki birçok şeyi, e, aktifleştirebilirsiniz ve, e, kullanabilirsiniz. Bu videoyu hazırlamaktaki amacım geçici olarak, e, arayüzle ilgili problem yaşayan üyelerimizi biraz rahatlatmaktı. E, bu işlemleri yaparsanız en azından bir süre için, e, keyifli bir şekilde exTReme on üçün tadına varabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. E, beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Türkçe Spiker nokta com'dan ayrılmayın.